Eliz mutfakta neşeyle kahvaltısını yaparken bacaklarını sallıyordu. Pencereden giren sihirli tozlar havada dans ediyordu. Eliz ayağının altından kahverengi bir ışığın hızla geçtiğini gördü. Gözlerini şaşkınlıkla aşağıya doğru odakladı. Eliz kafası karışmış halde kaşığı havada tutup kaldı. Kedi Tom patilerinden kıvılcım çıkarak hızla geçti. Eliz bunu görünce daha da meraklandı. Tom'un peşinden gitmek için kararlı adımlarla yürüdü. Eliz büyük kapıyı itip açtı ve dışarı çıktılar. Polenler etrafında küçük ışıklar gibi döndü. Kapıda durdu ve etrafı dikkatle inceledi. Tom çimenler arasında bir şey arıyor gibiydi. Kuyruğu dimdik ilerledi ve çimenlerde parlak izler bıraktı. Arkasında gökkuşağı renklerinde toz bulutu oluştu. Eliz Tom'un peşinden koştu ve çiçeklerin arasından geçti. Nefes nefese kaldı ama onu gözden kaybetmedi. Tom bahçenin köşesine gidip eski incir ağacının yanına geldi. Ağacın köklerinin arasına gizlenip bir süre bekledi. Tom yavaşça ağacın arkasına geçti ve patisini havaya kaldırdı. Pençelerini parlatıp aşağıya doğru sert bir hamle yaptı. O anda Jerry ağacın arkasından koşarak Eliz'in yanına geldi. Eliz'in ayak bileklerine dolanarak durdu. Titrek sesiyle "Eliz, beni Tom'dan kurtar lütfen, beni avlamaya çalışıyor" dedi. Korkuyla arkasına bakıp Tom'u kontrol etti. Eliz dizlerinin üzerine çöktü ve elini Jerry'e uzattı. Eliz, "Hadi gel, Tom görmeden cebime gir" dedi. Jerry eline zıplayıp cebin içine süzüldü. Cebin içine girip saklandı ve derin bir nefes aldı. Sıcaktan biraz sakinleşti ama titremeye devam etti. Tom etrafında dönerek Jerry'yi aradı ama bulamadı. Sinirle bıyıkları titredi ve havayı kokladı. Tom kızgın bir şekilde homurdanarak eve doğru yürümeye başladı. Tom gidince Jerry Eliz'in eline çıktı ve rahatladığını hissetti. Birbirlerine bakıp sessizce anlaştılar ve birlikte plan yapmaya başladılar. Eliz parmağıyla bahçenin uzaklarını işaret etti. Sonra Eliz'in avucundan atlayıp çimenlerin üzerinde küçük bir takla attı. Jerry minik ayaklarıyla toprağın üzerine bir şekil çizdi. Çizdiği şekil altın bir iz gibi parlayarak ışıldadı ve bunun bahçenin diğer köşesini gösterdiğini fark etti. Demek oraya gitmeliyiz diyerek başını salladı. İkisi birlikte çitlere doğru ilerledi ve renkli taşların yanından geçti. Çitin dibindeki çiçekler arasında minicik bir delik vardı. Eliz bunu daha önce hiç fark etmediği için şaşırdı. Delik Jerry'nin girebileceği kadar küçüktü ama Tom için de dardı. Jerry içeri bir adım atıp geri çıktı ve güvenli olduğunu anladı. Eliz taşları deliğin önüne koyarak orayı süsledi. Jerry deliğin önünde durup Eliz'e baktı ve endişesini söyledi. "Artık burada Tom beni görmeden yaşayabilirim" dedi ama sesi titredi. "Acıkınca yeniden eve girmem gerekecek ve Tom beni görecek" dedi. Bu düşünce ikisinin de neşesini kaçırdı. Eliz elini farenin omzuna koyup söz verdi. "Endişelenme, bunu halledeceğim" dedi. Eliz evden Jerry'e peynir getirdi. Peyniri deliğin önüne bıraktı ve fare afiyetle yedi. Böylece Jerry'nin karnı doydu ve eve girmesine gerek kalmadı.
Bir gün Jerry koşarken yalnız oynadığını fark edip sıkıldı. Artık bir macera istedi ve içi kıpır kıpır oldu. Jerry, Tom ile kovalamaca oynamanın eğlenceli olacağını düşündü. Bu tehlikeli fikir gözlerini parlatmıştı ve eve doğru baktı. Jerry gizlice kapıdan girdi. İçerideki kokuları alınca kalbi hızlı hızlı çarptı ve mutfağa yöneldi. Salonun ortasında dönüp dans etmeye başladı. Bilerek ses çıkartıp Tom'u uyandırmaya çalıştı. Tom yatağında yatarken birden sesleri duydu ve kulakları dikleşti. Av pozisyonu alıp Jerry'yi yakalamaya hazırlanmıştı. Tom bir anda Jerry'nin peşinden koşmaya başladı. Jerry önde kaçtı, Tom arkasında kovaladı ve eşyalar etrafa savruldu. Jerry koşarken mutfak tezgahına sıçradı. Tezgahtaki tabakları ve baharatlıkları devirdi ve hiç durmadan ilerledi. Tom'un ayağı düşen eşyalara takıldı ve o da yere düştü. Zemin kaygandı ve kayarak ilerliyordu. Tom arkasından var gücüyle koştu ve ev seslerle doldu. Jerry kapının altındaki küçük açıklığı son anda fark etti, kendini yere bıraktı ve dışarı kayarak çıkmış oldu. Tom yorulduğunu fark etti ve dışarı çıkmadı. Jerry bahçeye çıkar çıkmaz incir ağacına doğru koştu, yaprakların arasındaki deliğe girip saklandı. Bir süre sonra Eliz bahçeye çıktı ve Eliz, Tom'un onunla arkadaş olmak istediğini söyledi. Eliz eve girip testere ve boya aldı, duvarın köşesinde küçük bir kapı çizdi ve duvarı oydu. Sonra kapıyı boyadı ve içeri küçük yatak, masa, sandalye ve abajur koydu. Böylece Jerry için minik bir ev yapmış oldu. Sonunda üçü birlikte sarıldılar ve kahkahalar atarak oyuna devam edeceklerine söz verdiler.
Selam, ben Eliz. Daha fazla hikaye için abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Başka hangi maceralara atılmamı isterseniz hemen yorumlara yazın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın.
Güneş batmaya yaklaşırken Empire State binasının tepesinde duran Eliz, rüzgarda dalgalanan kırmızı peleriniyle New York'un ışıklarını hayranlıkla izledi. Eliz fark etmeden Deadpool arkasından sessizce yaklaştı ve bu dev şehrin tepesinde beklenmedik bir karşılaşma yaşandı. Deadpool'u görünce şaşırdı ama kısa sürede yüzünde meraklı bir gülümseme belirdi. Deadpool, Wolverine'i bulması gerektiğini anlattı. Eliz ciddiyetle dinledi ve görevi kabul ettiğini kararlı bir baş hareketiyle gösterdi. Bir anda yerden yükseldi, gökyüzüne doğru hızla süzüldü. Deadpool ise hiç düşünmeden binadan aşağı atladı. Kısa süre sonra New York sokaklarında yan yana ilerlediler. Derken büyük bir patlama geceyi aydınlattı, alevler yükseldi ve insanlar panikle kaçıştı. Patlama alanına vardıklarında Yeşilcin planörüyle ortaya çıktı ve saldırıya geçti.
Fırlattığı bombayı Eliz büyük bir hızla havada yakaladı. Ardından bombayı şehrin çok uzağına fırlattı ve gökyüzünde büyük bir patlama oldu. Deadpool akrobatik bir hamleyle Yeşilcin'e tekme savurdu. Eliz ise yukarıdan inip tek yumrukla onu bir binanın içine gönderdi. Toz dağılırken ikili kısa bir bakışla zaferi paylaştı. Başka bir sokakta bu kez Joker kaos çıkarıyordu. Eliz onu yakaladı, gökyüzüne taşıdı ve bir çatıda sihirli bir iple bağladı. Gecenin sonunda loş bir barda Wolverine'i buldular. Eliz sessizce veda etti, sokağa çıktı ve kameraya umut dolu bir gülümseme bıraktı. Ardından güçlü bir sıçrayışla gökyüzüne yükseldi ve şehir yeniden huzura kavuştu.
Selam, ben Eliz. Daha fazla hikaye için abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yazmayı unutmayın. Başka hangi maceralara atılmamı isterseniz hemen yorumlara yazın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın.